Selamün aleyküm sevgili takipçiler. Sır Gibi kanalı olarak mübarek Ramazan ayınızı tebrik eder ve Allah'tan oruçlarımızı kabul etmesini, üzerimizden belayı kaldırmasını dileriz. Her yıl sağlık ve mutluluk içinde olun. Müslümanlar için mübarek Ramazan ayı yaklaşırken bu ayda birçok mucize gerçekleşmiştir. Ancak Kabe'nin Ramazan'ın ilk gecesinde yaşayacağı bu mucize nedir? Oruç, dünyevi hazlardan uzak durmaktır. Hazreti Peygamber'in hadislerinde kötülüklerden koruyan bir kalkan olarak nitelendirilen orucun Arapça karşılığı olan savm, sıyam kelimesinin kökünde de kendini tutma, geri durma anlamı vardır. Kişinin orucu bozan şeylere karşı kendini tutması anlamına gelen imsak yanında oruç kelimesi de hem maddi hem de manevi anlamda bir korunmayı, sakınmayı ve arınmayı ifade etmektedir. Adeta bir mektep vazifesi gören ve nefis terbiyesi için özel bir iklim oluşturan oruç sayesinde insan ruhen yücelir, yükselir, yüksek ahlaki erdemlerle bezenir, yıllık bir muhasebeyle kendisine verilen ömrü nasıl geçirdiği hakkında dürüst bir değerlendirme yapma fırsatı bulur. Bir yandan sahip olduğu nimetlerin büyüklüğünü daha iyi idrak ederken, öte yandan mahrumiyet içinde olanların halini düşünüp onları anlama fırsatı bulur ve toplum içinde kendisine düşen görevlerin farkına varır. Böylece bireysel gibi görünen bu ibadetin sosyal yönü ve etkileri doğal bir süreç içinde ve güçlü biçimde kendini gösterir. Hazreti Peygamber'in mübarek bir ay olarak nitelendirdiği, inanarak ve karşılığını Allah'tan bekleyerek Ramazan orucunu tutan kişinin geçmiş günahlarının bağışlanacağı müjdesini verdiği bu ay pek çok güzelliğiyle müminleri karşılamaktadır. Kur'an-ı Kerim'in indirilmeye başlandığı, içerisinde bin aydan daha hayırlı olduğu bildirilen Kadir Gecesi'nin yer aldığı, teravih namazı, fıtır sadakası, itikaf sünneti, mukabele geleneği gibi güzellikleri bünyesinde barındıran bu ayda yapılan hayır ve ibadetlere diğer aylarda yapılanlara göre daha fazla mükafat verileceği müjdelenen Ramazan ayı, Müslümanlarca sabır, ibadet, rahmet, mağfiret ve bereket ayı olarak kabul edilmiştir. Ahzab suresi otuz beşinci ayette pek çok güzel özellikleri sıralanan müminler arasında oruç tutan erkekler ve oruç tutan kadınlar da sayılmakta ve bu özelliklere sahip olan müminlere işte bunlar için Allah büyük bir ödül hazırlamıştır müjdesi verilmektedir. Dünya hayatının geçici, ahiret hayatınınsa ebedi olduğuna inanan bir mümin için bu müjdeye kavuşmaktan daha güzel ne vardır? İşte Ramazan ayı başta oruç ibadeti olmak üzere içerdiği bütün güzellikleriyle bu kurtuluş için bir vesiledir. Bu ayda kazanılan güzelliklerin bir yaşantı haline gelmesi sadece bu aya mahsus değil, ömrün tamamına şamil olması ise şüphesiz ki en güzelidir. Bu sayede orucun en önemli hikmetlerinden olan sakınma, takva, ittika hakiki manada gerçekleşmiş, müminin kurtuluşuna vesile olmuş olacaktır.
Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed'e Hira mağarasında Kur'an-ı Kerim'in ilk ayetinin indiği gece olan Kadir Gecesi, Ramazan ayı öneminin büyüklüğünü ortaya koymaktadır. Peygamber Efendimizin kim Kadir Gecesi'nde inanarak ihlas ile o geceyi ibadetle geçirirse geçmiş günahları bağışlanır buyurduğu Kadir Gecesi, Müslüman alemi için en kutsal gecelerden birisidir. Kadir kelimesinin anlamı sözlükte değer, kıymet, itibar olarak ifade edilir. İslami literatürde Leyletül Kadir olarak Kur'an'ın indirildiği geceye işaret edecek şekilde kullanılır. Kur'an-ı Kerim'deki aynı adı taşıyan Kadir Suresinde de şüphesiz biz o Kur'an'ı Kadir Gecesi'nde indirdik. Kadir Gecesi'nin ne olduğunu sen ne bileceksin? Kadir Gecesi bin aydan daha hayırlıdır. Melekler ve ruh, Cebrail o gecede Rablerinin izniyle her türlü iş için iner de iner. O gece tan yerinin ağarmasına kadar bir esenliktir buyurulmuştur. Mübarek Kadir Gecesi'nde yapılacak ibadetlerin de tüm günlerden daha faziletli olduğu söylenir. Özellikle de namaz borcu olanlara Kadir Gecesi'nde kaza namazı kılmaları tavsiye edilir. Kadir Gecesi dinimizde en nadide gecelerden bir tanesidir ve bu gecede yapılacak ibadetler de bir o kadar önemlidir. Kadir Gecesi'nde bu ibadetlerde bulunulabilir. Kur'an okumak, tövbe etmek, salatu selam getirmek, Allah'ı zikretmek, sadaka vermek. Kabe-i Muazzama, Ramazan'ın ilk gecesinde gökyüzünde eşsiz ve garip bir fenomen yaşayacak. İlk günün doğuşuyla güneş, Kabe'nin tam üzerine doğacak ve bu an geldiğinde Kabe'nin gölgesi kaybolacak ve dünyanın herhangi bir noktasından kıble yönü güneşe doğrudan işaret edecek. Kabe, Allah'ın evi ve insanlar için dünyada konulan ilk evdir ve Müslümanların namazlarında yöneldikleri kıbledir. Allah'ın emrine uyarak Allah, göğün yüzünde değişiklikler yaratarak size hoşnut olacağınız bir kıble göstermiştir. O halde yüzünüzü Mescid-i Haram'a çevirin. Nerede olursanız olun, yüzünüzü ona çevirin. Allah Kabe'yi korumuştur. Kuşların ve uçakların üzerinden geçmesi imkansızdır. Her sabah güneşin ilk doğduğu yerdir. Bilimsel keşifler, Müslümanların Kabe yönünde secde etmelerinin hastalık belirtileri, baş ağrısı, psikolojik rahatsızlıklar ve diğerleriyle başa çıkmada yardımcı olduğunu doğrulamıştır. Aynı zamanda insan ruhuna huzur, rahatlık ve psikolojik ve fiziksel güvenlik hissi verir. Kabe, dünyadaki dolu ev ve kutsal ve ilahi bir sığınaktır. Allah'a hamdolsun. Kabe'nin ve Mescid-i Haram'ın Rabbi olan Allah'a. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuşlardır ki, Mekke'yi Allah haram kılmıştır. İnsanlar değil. Allah'a ve ahiret gününe inanan bir kimsenin orada kan dökmesi veya ağaç kesmesi caiz değildir. Eğer birisi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin orada savaşmasını bahane ederse ona deyin ki Allah peygamberine izin vermiştir. Size değil. Allah orada sadece gündüzün bir saati için bana izin verdi ve bugün onun haramlığı dün olduğu gibi geri döndü. O halde hazır olan gayipteki kardeşine ulaşsın. Allah'a yemin olsun ki sen Allah'ın yeryüzündeki en iyi ve Allah'a en sevgili toprağısın. Eğer ben senin halkından çıkarılmamış olsaydım asla çıkmazdım. Bu Allah Teala'nın en yücesi olduğu ve bilgisinin üstün olduğu, Peygamberimiz Muhammed'e ve onun ailesine ve tüm arkadaşlarına Allah'ın selam, rahmet ve bereketlerinin olmasıdır. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.